Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne çekiyorum arkadaşlar? Makyajımda ne var? Makyaj çantamda ne var videosu. Aslında ben size bugün valizimde ne var videosu çekecektim ama yani dün valizimi hazırlamak zorunda kaldım. Çünkü bugün fazla hiç müsait zamanım yok. O yüzden yani ben de makyaj çantamı, makyaj çantamda ne var videosu çekeyim dedim. Şöyle büyük bir makyaj çantam var. Şöyle açılıyor. İçi böyle. Bir saniye. Ben birazcık kayayım arkadaşlar. Şöyle makyaj çantam. Şuradan da fermuarı açılıyor. Bir saniye, ben kamerayı birazcık indireyim. Şöyle de fermuar açılıyor şuradan. Aynı biz bildiğiniz bavullar gibi. Şöyle içi açılıyor. Buraya da eşyalarınızı koyabilirsiniz. Ve burada da küçük bir gözü var. Burada buraya da krem, taraklarınızı, kremlerinizi vesaire falan bir şeyleri koyabilirsiniz buraya. Şimdi burayı birlikte birlikte dolduracağız. Evet. Ben bayağı heyecanlı olduğum için, çünkü yarın artık yola çıkıyorum. Yola çıkıyoruz daha doğrusu. Bütün okulla birlikte. Şimdi ben burayı kapatıyorum. Çünkü ilk burayı dolduracağım. Evet. Şimdi ben bunu buraya indiriyorum ve size neler koyacağımı gösteriyorum. Bir saniye kameraya döndüreyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada böyle bir böyle bir kutum var. Bunun içinde de ne var? Şimdi hepinize sürpriz olacak. Bir saniye arkadaşlar. Belki bazılarınız kullanıyordur, bilemem. Bir saniye arkadaşlar, açamadım. Evet, burada da makyaj fırçaları var. Bu fondöten için, allık için. Bu da göz kapağım için. Şöyle. Göz kapağım için bir fırça. Bir saniye. Burada da ben varım. Merhaba. Ayna birazcık kirli olabilir arkadaşlar. Çünkü ben bunu birazcık kullandım. Sonra highlighter. Kaşım. Kaş için. Burada da büyük bir ayna var. Şimdi bunu koyuyoruz şuraya. Sonra şurada şöyle gözaltı maskelerim var. A, A patches. Bunu da buraya koyuyorum. Ondan sonra bir şöyle bir şey var. Bunu da bunun üzerine koyacağım. Bir de şöyle koltuk altı için. Sonra da burada takı kutum var. Bunu zaten size daha önceden göstermiştim. Bir saniye. Ben size bunu açayım.
Evet, şöyle içine takılarımı yerleştirdim. dört tane de küpe. Şunları götüreceğim. Şimdi ben bunun ağzını kapatayım bir saniye. Evet arkadaşlar, ağzını kapattım. Bunu da bunun içine yerleştiriyorum. Şimdi diş fırt, diş macunu. Takı kutumu şöyle, bunu böyle yerleştireyim. Bunu da şöyle yanına. Küçük bir parfümlük aldım. Tarak. Güneş kremi. Gerçi orada pek güneş yanmayacak. Yanmayacak. Yani bunu götürmem birazcık saçma olur ama olsun. Gene de ne olur ne olmaz götüreyim. Maske. Orada belki orada kızlar günü yapacağız diyor. Ve şampuan ve şampuan spülü. Evet. İkisi bir arada. Şimdi makyajlarım nasıl arkadaşlar? Allah, bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi sıra makyajlarımda. Ben size hangi makyajlarımı götüreceğimi göstereyim. Bir saniye. Öncelikle makyaj bazı, fondöten. Bu arada arkadaşlar ben artık bu fondöteni kullanıyorum. Kaş jeliyle concealer, maskara, dudak lipstick'imden şöyle bir, şu renkte bir dudak, şöyle bir rujum var. Ben bunun, bu onun aslında burada numarası yazıyordu ama ben yüz yirmi, yüz, iki yüz yirmi numaralı, numaralı olanı kullanıyorum. Anlık. Sonra gene primer. Ama bunu göz çevrelerimi kullanıyorum. Şöyle göz altlarımı. Ondan sonra bir, bir palet götüreceğim arkadaşlar. Bir saniye. Bunu götüreceğim arkadaşlar. Evet. Aslında bu kadar arkadaşlar. Yani pek de fazla bir şey götürmüyorum. Tabii ki de makyaj silme, makyaj silme peçetelerim. Şimdi bunları da bavula yerleştirelim. Küçük bavuluma yerleştirelim. Ben şöyle size indireyim kamerayı azıcık. Hatta ben sizi nereye koyabilirim arkadaşlar daha iyi bir şekilde görmeniz için. Ee, ben size şuraya koysam acaba görür müsünüz? Yok ya. Ben bence bunu böyle Evet, gördüğünüz gibi bunu, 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 bunu götüreceğim. Şimdi biz bunların hepsini koyalım. Ama ben böyle bir torba gibi bir şey ayarlamıştım yani. Çantama değmesin diye, aman olsun ya, ne olacak. Evet, şimdi bunları, bunu ve bunu şuraya koyacağım. Fondötenimde, primer'ımda. Şöyle. Şöyle bunları da. Bunlara galiba yer, yer kalmadı. Ay, olsun, ben bunları o zaman şuraya, şunun üzerine koyarım. Bunu da bunun içine. Çünkü bu mecbur buraya girecek. Bunun kapağı kırık. Bir de paletim. Evet. Diğer tarafa da tara, diğer tarafa da tokalarım ve saç bandım girecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Şimdi toka koy-, koyacaktım arkadaşlar. Arkadaşlar ben burnumu silip geliyorum. Evet arkadaşlar, burnumu silip geldim. Bir saniye. Evet. Şimdi toka da koymam gerekiyor. O yüzden bir böyle, bir böyle, bir böyle. Şuradan şu kadar toka alıp götüreyim. Bir bu tokalardan, bir de bir de şu küçük tokalardan belki lazım olur falan. Bunlardan. Bunları da ben alayım. Böylece koyayım. Şöyle. Evet, onları da koydum. Bunu da götüreceğim arkadaşlar ama bunu da akşam kullanacağım. O yüzden bunu şimdi götürmüyorum. Bir de spreyimi unutmayayım, en önemlisi. Makyajın bütün sabitleştirmesi, sabitlemesi gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar. Bitmiştir galiba. Bu da böyle kısa bir video oldu. Size son halini göstereyim. Evet, böyle.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bu videomu da beğenirsiniz. Bu videomu da beğen beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.